AK Parti Merkez Yürütme Kurulu toplantısı Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında yapıldı. AK Parti Sözcüsü ve Genel Başkan Yardımcısı Ömerçelik toplantı sonrası açıklamalarda bulundu. Çelik, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in Ayşenur Ezgi Eygi'nin cenaze töreninde "Ben niye konuşmadım" kavgasına tutuşmasına tepki gösterdi.
Bu tip fedakarlıkları insanlık vicdanının bir sesi olarak, bir tecellisi olarak görmek lazım. Bunu böyle ideolojik indirgemelere sokmamak lazım. Bence Özgür Bey'in orada bu yaptığı biraz yanlış olmuştur bu açıdan. Cenazeler siyasi partilerin nutuk atacağı yer değil. Orada sembolik olarak devleti temsil eden en üst makam cenazeye katılanlar adına oradaki duygu ve düşünceleri paylaşıyor. Katılanlarla ve orada burada yayın yapıldığı için milletimizle. Orada da en üst makam, devleti temsil eden en üst makam meclis başkanlığı makamı. Dolayısıyla meclis başkanımız orada hem cenazeye katılma hassasiyeti gösterenlerle ilgili olarak herhangi bir siyasi indirgeme içerisine girmeden, herhangi bir siyasi taraflılık içine girmeden, siyaseten de kimseyi hedef almadan tamamen Ayşenur'un insanlık vicdanının ve insani değerlerin safında bir konuşma gerçekleştiriyor. Şimdi burada tutup da bütün siyasi partilerin tek tek söz aldığı bir duruma çevirmek, Özgür Bey'in talebi o. Bu cenaze adabıyla da uyuşmaz. Ayrıca orası nutuk atılacak yer de değil. Numan Bey sağduyulu bir devlet adamıdır ve nezaketli birisidir. Orada herhangi bir şekilde kimsenin hakkını yemek ya da fiili durum oluşturmak gibisinden bir tutum içine girmez. Ama ne yapılmıştır? Özgür Bey diyor ki siz tarafsız değilsiniz. Biz sizi tarafsız kabul etmediğimiz için bir parti adına konuşmuş kabul ediyoruz. O yüzden biz de kendi partimiz adına konuşalım. Yani devlet hayatında, millet hayatında böyle bir argüman olabilir mi?